Taklit, insanlık tarihinde söz ve dilden önceki iletişim biçimidir. Aynı zamanda halk tiyatrosu olarak da bilinen seyirlik türlerin de esası niteliğindedir. Seyirlik türler, halk hayatını hareketli hale getirerek eğlenmek ve halkın kendi yaşantısı üzerinde düşünmesini sağlamak amacıyla ortaya çıkmış dram sanatı gelenekleridir. Bu konularla bağlantılı olarak kullanılacak anahtar kavramlar seyirlik türler, köy seyirlik oyunları, gölge tiyatrosu ve karagözdür. Bu programı izledikten sonra seyirlik türler nelerdir, seyirlik türlerin özellikleri nelerdir sorularına cevap bulabileceksiniz.
Programa halk hayatını hareketli hale getirerek eğlenmek ve halkın kendi yaşantısı üzerinde düşünmesini sağlamak amacıyla ortaya çıkarılan seyirlik türlerin tanımını yaparak başlayalım. Türk sözlü edebiyatının doğrudan doğruya seyretmek amacıyla bir gösteri olarak hazırlanan geleneksel ürünlerinin oluşturulduğu sosyokültürel ve edebi geleneklere seyirlik türler adı verilir. Hepsi birer gösteri olan seyirlik türler, köy seyirlik oyunları, meddah, karagöz, orta oyunu ve kukla şeklinde sıralanır. Seyirlik türlerin icralarında değişmeyen iki öğe vardır. Bu iki öğeden birisi seyirciler, diğeri ise seyredilecek gösteriyi hazırlayıp sunan oyuncular ya da aktörlerdir. Bu özellik ister meddahlık, karagöz, kukla gibi tek aktörlü, isterse köy seyirlik oyunları ve orta oyunu gibi çok aktörlü olsun değişmez. Seyirlik türlerin ürettiği oyunlarda en önemli öğe program girişinde de belirttiğimiz gibi taklittir. Taklit kelimesi sözlü edebiyat ve sanat geleneklerinde temsil ile eş anlamlıdır. Bir başka söyleyişle bir oyunun taklidi bu geleneklerde temsili yani oynanması anlamına gelir. Seyirlik türlerin önemli bir özelliği de gösterimlerinden önce yazılmış ve ezberlenmiş sabit bir metinlerinin olmamasıdır. Kalıplaşmış kimi sözler bir kenara bırakılacak olursa icralarda her şeyin irticalen yani doğaçlama olarak söylendiği görülür. Bu özelliğiyle seyirlik türler gerçekçiliğe ve özdeşleştirmeye dayanmayan bir kişileştirme yöntemi izler. Seyirlik türler tamamen göstermeci tiyatro özelliği taşır ve bu sebeple de oyunlarda harekete daha az önem verilir. Oyunlarda yer alan hareketler birbirleriyle eklemli ve organik bütünlükten uzaktır.
Seyirlik türlerde oyun konuları da son derece sadedir. Anlaşılması kolay konulardır. Çoğunlukla birbirine benzeyen maceralardan oluşmuş bir çerçevede gerçekleşirler. Seyirlik türler arasında sıraladığımız köy seyirlik oyunlarına gelince. Köken itibariyle kam yani şaman törenlerine dayanan köy seyirlik oyunları konunun önde gelen araştırmacılarından biri olan Metin And tarafından şöyle tanımlanır. Kırsal bölgelerde, köylerde görülen, daha çok tarih öncesine uzanan bolluk, eriştirme, canlandırıcılık, atalara tapınım gibi işlevsel kut törenlere bağlı bir tiyatro geleneğidir. Bu gelenek köylülerin inançlarındaki tutuculukları sayesinde günümüze kadar yaşamıştır. Seyirlik köylü oyunları belirli metinleri olmayan ve belirli günlerde köy çevrelerinde köylüler tarafından geleneksel bir takım tiyatro kuralları takip edilerek yapılan gösteriler ve eğlencelerdir. Doğanın canlandığı, üreme, hasat gibi olayların gerçekleştiği, mevsim değişikliklerinin yaşandığı zamanlarda oynanır. Bu durum köy seyirlik oyunlarının kökeninin eski zamanlarda icra edilen bereket törenlerine veya bu amaçlarla yapılan törenlere kadar götürülebileceğini gösterir. Köylülerin güldürücü, acıklı ve sessiz olarak kümelendirdiği bu oyunların en önemli özelliği anonim oluşlarıdır. Oyunlar kapalı yerlerde veya açık havada oynanırlar. İhtiyaca göre değişebilen ve çevrede bulunan malzemeyle oluşturulan çok basit bir dekor, aksesuar, makyaj ve kostüm fikri vardır. Efekt ve ışık konusu oyunlarda önem taşır. Efekt oyuncular tarafından canlı olarak yapılırken, ışık meydanın ortasında yakılan bir ateş ya da lüks lamba ve fenerlerin asılması suretiyle elde edilir. Köy seyirlik oyunlarını kökenlerine ve taşıdıkları konusal özelliklere bağlı olarak ritüel oyunlar ve din dışı oyunlar şeklinde iki ana başlık altında toplamak mümkündür. Seyirlik türler arasında yer alan oyunlardan birinin de Karagöz oyunu olduğuna değinmiştik. Karagöz oyunu evrensel olarak gölge oyunu, hatta gölge tiyatrosu olarak da adlandırılan bir tekniğin ve bu teknikle meydana getirilen sözlü edebiyat ürünlerinin genel adıdır. Gölge oyunu tekniği çıra, mum, lamba gibi bir aydınlatma kaynağı ile yarı saydam bir perdeden yararlanılarak oluşturulur. Bu perdenin arkasında iki boyutlu ve saydam olmayan tasvir veya kuklaların oynatılması gölge oyunu tekniğinin esasını meydana getirir.
Gölge oyununun Çin, Japonya, Hindistan veya Endonezya gibi uzak doğu ülkelerinden birinde ortaya çıktığı öne sürülür. Oradan on üçüncü yüzyıldan itibaren Araplar eliyle Yakın Doğu'ya getirildiği ve buradan da Batı'ya yayıldığı yaygın olarak kabul edilen görüştür. Gölge oyunu Karagöz, Türk halk tiyatrosunda son derece önemli bir yere sahiptir ve bizdeki kesin biçimini on yedinci yüzyılda almıştır. Yazılı belge ve kayıtlar on altıncı yüzyıl başlarında Mısır'ı fetheden Yavuz Sultan Selim'in davet ettiği Mısırlı gölge oyuncularının İstanbul'a gelerek bu teknikle oyunlar sergilediklerini ortaya koymaktadır. Muhtemelen bu yolla öğrenilen gölge tekniğiyle Karagöz seyirlik türü geliştirilmiş ve kısa sürede yaygınlaşmış olmalıdır. Karagöz oyununda da yazılı sabit bir metin yoktur. Karagözcü sözlü kültür ortamında doğaçlama olarak oyununu oluşturur ve oynatır. Bu sırada sadece icra töresine göre kalıplaşmış bölümleri ve bunlarla ilgili gelenekleri takip eder. Gelenek içinde Karagöz oyun konuları kalıplaşmıştır ve bu Karagözcüler için bir oyun dağarcığı oluşturmuştur. Karagöz oyunu tek kişinin icra ettiği bir gösteridir. Ancak Karagözcünün yardımcıları da vardır. Hayali veya hayalbaz da denilen Karagözcü ustasına sandıkkar denilen çırağı da yardım eder. Karagöz oyununun icrası sırasında şarkı ve türküleri okuyana yardak, oyun esnasında tef çalan yardımcıya dairezen adı verilir. Perdenin hazırlanması, fasılda oynatılacak olan tasvirlerin seçilip sıralanması gibi görevler çırağındır. Tasvirler ve perdenin konulduğu sandığı taşıyan hamal dahil klasik bir Karagöz oyunu takımı genellikle altı kişiden oluşur. Karagöz oyunları giriş, muhavere, fasıl ve bitiş olarak da adlandırılan dört bölümden meydana gelir. Oyun ismini fasılda işlenen konudan alır. Bünyesinde barındırdığı tasavvufi yaklaşım nedeniyle ibret aynası olarak da kabul gören Karagöz oyunu zıllı hayal yani hayal gölgesi olarak da adlandırılmıştır. Bununla beraber kimi yönlerden müstehcen bulunması ve bazı siyasal eleştirileri ihtiva etmesi itibariyle birçok tartışmaya konu olmuştur.
Programa halk edebiyatı çalışmalarında halk tiyatrosu adıyla da bilinen seyirlik türlerin köklü bir maziye sahip olduğunu belirterek başladık. Taklit esasına dayanan ve insanları eğlendirmeyi amaçlayan bu türlerin insanları yaşam hakkında düşünmeye de yönlendirdiğini belirttik. Köy seyirlik oyunlarıyla Karagöz oyununun da bu bağlamda değerlendirilmesi gereken ürünler olduğuna değindik. Bu türler hakkındaki açıklamalarla programı tamamladık. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi Halk Edebiyatına Giriş iki adlı ders kitabının ikinci ünitesinde yer almaktadır.